Ramazan, Kur'an. Bak o kalpleri, bak Yasin, Kur'an'ın kalbi. Bir insan Yasin okur da kalbi nasıl yumuşamaz? Nasıl merhametli olmaz? Bak görüyorsunuz biz o toprağı diriltiyoruz. Ehyeynâhâ ve ahracnâ minhâ habben feminhu ye'kulun. Of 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 of. Allah Teala'nın merhametiyle anlattığı ayetlere bak. Yemeği yerken bile sana Allah'ı hatırlatıyor. Allah'ı hatırlattırır bu ayetler. Hani ölü toprağı diriltiyoruz, ondan fışkırtıyoruz nebatatı, bir de siz yiyorsunuz diyor bak. Yani siz ölümü nasıl inkar edersiniz ki? Senin yemeğin, bak senin ağzına attığın lokma, ölmüş dirilmiş olan lokma be. Ölmüş dirilmiş olan lokmayı ağzına atıyorsun Allah'ı inkar ederken. Ölümden sonraki hayatı inkar ederken. Allah Teala ne muazzam bir şey bu. Ölü toprağı diriltip ondan nimetler çıkartıyoruz. Siz onu yiyorsunuz. Ne diyorlardı? Kişi yediği neyse kişi odur. <laughs> Yeni bir şeyler buluyorlar ya. Ne yiyorsan sen osun. Al. Öldükten sonra dirileceksin. Neden? Onu yiyorsun çünkü. Öldükten sonra dirileni yiyorsun. Ne haber? Bir de böyle bak. Sırf vejeteryan takılma. Bu sloganlarla olmuyor. Kur'an-ı Kerim'in hikmetleri hepimizi içine alır arkadaş. Niye böyle anlatıyorsun peki? Böyle fazla şiddetli falan gibi konuşuyorsun. Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Şu ayetler bu kadar net barizken insanların antin kuntinle uğraşması beni çok şaşırtıyor. Açık açık söylüyorum. Çıldırıyorum. Ya sen, senin takımının oyuncusu bomboş kaleye böyle geldiğinde kaleci bile yok. Alıp da dışarı attığında sen çıldırmıyor musun? Allah'ını seversen ya. Şu anda anlattığım durum bundan çok daha vahim ya. Parçalanıyorsun, televizyonu kıranlar falan var. Ya nasıl görüyor da bunu söylüyor insan? Şimdi ayeti kerime ve ayetül, şurayı da okuyayım. Estağfirullah, bismillahirrahmanirrahim. Ve ayetul lehumul leyl neslehu minhun nehara fe izahum muzlimun ve'ş-şemsu tecri limustaqarrin leha zalike takdirul azizil alim vel kamera kaddarnahu menazile hatta ade kel urcunil kadim لَلشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَنْ تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ ف۪ي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. Hadi ben çok anlamıyorum, çok fazla ilmim yok. Allah Teala buyuruyor ki tamam, tamam o zaman, tamam. Ve ayetül lehumul leyl. Gece de bir ayettir.
Kur'an'da? Evet, Kur'an kelami ayettir. Gecede değil misin sen şimdi? Bak Allah Teala buyuruyor ki yaşadığın geceye. Ve ayetul lehumul leyl. İnanmak isteyene değil peygamber. Lütfen dinleyin. Lütfen. Ben denizi inanın ki bu programı çok zor yapıyorum. Şurada şu cümleleri seçerken çok zorlanıyorum. Bilmediğimden değil, bildiklerimi anlatmamak için filtre yapıyorum. O kadar muazzam ki. O yüzden aradaki cümlelere lütfen dikkat edin. Ya inanmak isteyene değil peygamber, şu gece bile yeter diyor Allah Teala'ya. Ve ayetul lehumul leyl. Geceye bakmaz mısın? Allah'ın ayetidir gece. Neslehu minhun nehara fe izahum muzlimun. Biz o gece diyorsun değil mi? Biz o gündüzü bir sıyırırız, karanlıkta kalırsınız diyor. Hocam biz onu güneş çekildiğinden kendi kendine oluyoruz zannettik. Heh, zaten öyle. Ortadaki durumu bu işi Allah yapıyor diye aynı şeyi görüyoruz. Sen de geceye bakıyorsun, ben de geceye bakıyorum. Ve geceden hiçbir rahatsızlığım yok. Çok seviyorum geceleri. Sen de seviyorsun değil mi? Evet. İşte aradaki fark ne? Gece tabiat, onlar kendi aralarında güneş gidiyor, gece geliyor. Böyle, böyle yapıyorsun. Ben diyorum ki gece ve gündüzü ben çok seviyorum. Ama bunların da yaratıcısı Allah diyorum. Daraltmak mı bu? Daha geniş düşünmek mi? Allah rızası için söyler misin? Yiyeyim senin ateizmini. Allah rızası için. Şimdi bak, şöyle bir şey olsaydı. Bak, geceyle, gündüzle, feleklerle, güneşlerle alakalı hiçbir şey yazmayan kitabımız olsaydı. Yani Kur'an'da geceyle alakalı bir şey yok. Gündüzle alakalı bir şey yok. Bunların yaratılışıyla alakalı hiçbir şey olmasaydı. Ve biz bu kitabı okuduğumuzda şöyle deseydik. Bizim kitabımızda yok ama geceyi gündüzü de o yaratıyor deseydik. Birisi ben sizin Allah'ınızı tanımıyorum, gece ve gündüz başka şeylerden oluyor diyebilirdin. Yine diyemezdin de diyebilirdin. Fakat bak böyle olmadı şimdi. Allah Teala'nın bir gece tasviri var. Şimdi ben burada Arapçasına girsem inselaha kelimesinin ne olduğunu anlatsam yarım saat sürer. Burada hemen böyle anlatıyorum ama neler var burada? Sıyırırız diyor. Yani öyle bir sıyırma ki hani deriden böyle, affedersiniz, hayvanın derisini üzerinden almak gibi bir parıltısı vardır günün. O gün diyorsun ama onu ben kurguladım diyor. Günü bir çekerim diyor, karanlıkta kalırsınız diyor.
Şimdi bu kadar detaylı bir tefsir varken, bu kadar detaylı bir ayet varken ben niye bu gecenin yaratıcısı, gündüzlerin haliki Allah demeyeyim? Hani olmasaydı aramızda konuşsaydık bunu, yapabilir edebilir deseydik belki bir yol bulurdun. Ama bak anlatıyor burada. Başka bir şey de anlatıyor. Bak aklın şimdi şaşacak. Ve şemsu tecri li müstakarrin leha zalike takdirul azizil alim. Yazdınız mı bunu? Evet. Bak ne diyor? Güneş kendi yörüngesinde akıp gitmekte. Allah Allah. 40 sene evvel mi gelmiş bu kitap? 80 sene evvel mi gelmiş bu kitap? 300 sene evvel mi felekleri inceleyen adam hepsi aynı yerden doğup batıyor diye birisi uydurmuş? 1400 sene evvel güneşin tüm kendi mecrasında ve yörüngesi, tecri, cera, mecra diyorsun ya, oradan geliyor bak. Ve şemsu tecri li müstakarrin leha. Bizim çizdiğimiz istikamet üzere güneş yörüngede yürür ha diyor sana bak. Hatta adekel urcunun kadim, kendiliğinden ağzıma çıktı. Bak ne diyor? Vel kamera kaddernahu menazile hatta adekel urcunul kadim. Urcun şu. Bak gösteriyorsun Samet. Şu. Urcun. Şöyle bir asadır. Kendiliğinden sıcaktan dolayı hani bastonu falan üzerine yapıp da düz yaparlar ya. Hurma dalı kuruyup da böyle şey olduğunda şöyle bir hal alır. Yani hilaldir bu. Biliyor musunuz diyor Allah Teala, o ayın safahatı var ya, hepsini biz takdir etmişizdir. Doğru. Ben aya bakarak hesap yapıyorum şu anda. Aya bakarak hesap yapıyorum. Menazile hatta adekel urcu. Gelir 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 de sonra böyle bükülmüş hurma dalı gibi olur. Hilal demiyor orada. Hurma dalı gibi olur. Aynen böyle duran asadır. Adekel urcunul kadim. Yani eski hurma dalına döner. Böyle kendinden kurar. Leşşemsü yenbagî leha en tudrikel kamere ve sabikun nehar. Gece de gündüzü geçemez. Güneş de ayın üzerine hükümranı olamaz. Hiçbirinin feleği şaşmaz. Şimdi bak bir hesap yapıyorsun. Buradan füze fırlatacağız. Şey yapıyor işte. 2, 1, diye. Nasıl yolluyorsun sen bunu? İtici güç var. Geç şimdi itici gücü konuşmuyorum. Buradan bunu böyle alıp buraya nasıl oturtuyorsun? Hesabını bilmesen oturtabilir misin?
Bu ayın, bu güneşin bilmem hareketini o kadar iyi biliyorsun ki ona göre bir itici güçle, bir roketle bu böyle geldiğinde buraya gelir diyorsun, buluşturuyorsun. Allah Teala buyuruyor ki müstakarrillaha, asla oynamayan hesapla, asla oynamayan hesapla güneşi de kameri de safahatını yaparım diyor. Bunu söylemeseydi bunu sen buldun olacaktı. Ama senin kitabında bu var.